Tekfur Grigor'un o malları geri vermeyeceği belliydi oğul. Tertip ettiğiniz ticaret usulünü önlemek için elinden ne gelirse yapacak.
Bu hiç iyi olmadı. Yanımızda görünen tacirler dahi bu zarardan kaçınmak için saf değiştirebilir.
Arkalarında durmazsak dediğin doğrudur kardeşim. Ama mallarını tekfurun elinden alıp haklarını korur isek aksine itimatlar artar.
Surmari Hanı evvelinden daha korunaklıdır. Grigor'un ticaret teklifini reddettiğimizden beri hiçbir Selçuklu erini içeri komazlar. Nasıl girer, nasıl alırız bilmem.
Atabey'imin hakkı var. Girer alırız alimallah ama alpımızdan nicesini de şehit veririz.
Şehit vermeden oraya girmenin bir yolunu bilirim. Tasalanmayın.
Beyim, Arslan Yusuf Bey huzura kabulünü diler.
Alparslan Bey, olanları işittim. Kızım Seferiye...
Olan bir şey yok Arslan Yusuf Bey. Şimdi mühim bir mesele konuşmaktayız. Müsaadenle.
Böldüysem kusura bakmayın. Müsaadenizle.
Ne oldu Seferiye Hatun'a?
Bir şey yok baba. Şimdi daha mühim bir meselemiz var. Surmari Hanı'na nasıl girecek, tacirlerin malını nasıl çıkaracağız onu konuşalım. Aniye Grigor'u görmeye gittiğim vakit Surmari Hanı'na girecek yolu da gördüm.
Rukiye Hatun, göreceğin işi niçin önceden bana haber vermezsin de en son ben duyarım?
Her ne iş görsem senin için değil midir Yınal Bey? Her işimin evveli de ahiri de sen değil misin? Ya sen Yınal Bey? Eli kayın atamın kanına bulanmış olan Aslan Yusuf'un kızını alıp kendilerine dünür edeceklerini ne vakit söyleyecektin bana?
Neyse ki Alparslan onu yaraladığını kimseye söylememiş. Yaşanan hadiseyi herkesten gizler.
Şaşırmadım. O kibirli Alparslan bir hatun tarafından hançerlenmeyi kendine yedirememiştir.
Ama Alparslan'ın evlilikten falan vazgeçeceği de yok. Bilesin. Bana olan biten bir şey yok dedi. Belli ki meselenin üstünü örtmüş.
Ne biçim bir adam böyle? Onu hançerledim, daha ne olmasını bekler? Canını almam onu.
Yeter! İnadı bırak. Söylediklerimi yapacaksın. Hükme boyun eğip bu evliliğe razı olmak mecburiyetindesin. Gayrı yanlış bir hareketinde Alparslan'ın ceza kesmesini beklemem. Cezanı ben keserim bilesin.
Ne olacak şimdi?
Demek Alparslan kendine yediremediği için vaziyeti herkesten saklamakta.
Öyle ya, koskoca Alparslan Bey. Bir hatuna yenik düştüğünü söyleyecek değildi ya. Küffar yaraladı demiştir muhakkak.
Ama küffar değil. Toy kurmaya kalktığı hatun yaraladı. Amcasının canını Arslan Yusuf aldı. Şimdi de onun kızı Seferiye Alparslan'ın canına kastetti. Eğer anası, babası, ahali bu meseleyi öğrenirse ortalık çok karışır Zeren. Çok. Bu kez Alparslan kibrine yenik düşüp hükmü yıkmaya mecbur kalacak.